Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Special Forces Group 2 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce oyuna basıyoruz. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben bu modda çok iyi oynuyorum. Hangisi? Tundra arkadaşlar. Tundra'da çok iyi oynuyorum. Hatta keskin nişancı vardı arkadaşlar. Çok iyiydi o. Kendime sas yapacağım. Sas. Hop diyorum, ben bir kere rekor kurmuştum arkadaşlar. Toplam hani şu yukarıda işte ananın bir sıkıyor. Şöyle şunu alalım. Tamam, şunu aldık. Bakın buradan birisi daha sıkıyor. Şöyle sık sık sık. Sık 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 al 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 al. Tamamdır. Başka. Arkadaşlar hala 3 kişiler. Canım da az. Param 5000 yapacağım keskin nişancı. Bak kesin burada birisi var. O bizim mi? O bizim mi? Ha, o bizim. Lan nereden sıkıyorlar ona? Anan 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 anan. Öldürdüm. Arkadaşlar. Canım 2. Çok dikkatli olmalıyım. Arkadaşlar ben dikkatli olacağım. Çıkacağım şuradan. Buradan çıkılmıyor. Çok güzel. Ben kendime şey basmayacağım. Cam basmayacağım. Burada mı adam? Ya ölü. Arkadaşlar ayağı çekmiş. Görüyorsunuz mu? Ben gidiyorum arkadaşlar. Ölürsem de ölürüm. Ölürsem arkadaşlar en altta şey var. İşte o kart var ya en altta. Sağ altta. Zaten süre bitmiş. 4200 paramız oldu. Şurada adam var. Sık sık sık. Tamamdır, aldık. Başka? Ah, şurada biri vardı. Orada kırmızı şey gösterdim. Şurada bir yerde. Evet, burada burada. Allah.
Kim o sıkıyor? Ya sen niye bana sıkıyorsun? Hayırdır oğlum sana? Hayırdır lan? O birisi sıkıyor. Aa, orada çakal. Çakala bak be. Kim kaldı arkadaşlar? Bir kişi kaldı. Abi oradan atlamamak kötü işte. Boş yere silah sıktım yanlışlıkla. İçeri giriyorum ben. Bak sıkıyorlar birisine ama kim bilmiyorum. 6200 liramız olmuş. Diğer turda alacağız. Ben şuradan çıkayım. Allah çıkamadım. Allah burada. Selam abi. Oy çok iyi vurdum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi alalım. Keskin şey arkadaşlar. AWP. Çok güzel bu. Şu. Sık. Niye can yemiyor? Heh, öldü. Başka. Bakın arkadaşlar bu bana sıkıyor. Hayırdır oğlum sık. Tamam. Canım 16. Tamam kazan şey yaptık bunu yaptık. En üste çıkacağım arkadaşlar. Çık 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 çık. Sizden bir kişi eksik. Ne ara öldün ya? Oha kim bana sıktı? Egle. Egle nerede? Egle, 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 Egle. Egle, Egle. Hangi silah var onda? Egle. Hayır o da keskin nişancı almış AWP'yi. <laughs> Öldü. <laughs> En azından biz kazandık. Dur şu yeni tura basalım. Anti terörist yani bizler kazandık. <clears throat> Allah'tan Allah dur paramız var. Adam öldü. Bakın. Şuradan sıkacağım. Oo. Öldü. Canım az arkadaşlar. Dolduracağım ben. Gideyim dükkana. Dur şurada dükkan vardı. Ya Allah. Arkadaşlar bu arada benim doğum günüm. Yorumlara <laughs> doğum günü kutlu olsun. Oo ben ne oldum ya? Yok o şey param yoktu.
Tamam, canımı 79 yaptım arkadaşlar. Şu an bir kişi kalmış. Sık. Öldü. Yes, kazandık. 11 kill, bir defa da ölümüm var arkadaşlar. Orta kısım var ya orada. 6 kişi 5 kişi işte. Onun altında, altının altında. Çık kanka sen çık. Bak bir de çakala bak. Oraya çıkmış. Adam onlar. Bir tanesi de şurada. Dur. Arkadaşlar bu tek atıyor. Bir saniye. Burada adam var. Ben bunu tamamdır, kazandık. Hı. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? Of, çok iyi. Orada birisi vardı. Şuraya saklanıyor bakın arkadaşlar. Ya abi neredeler? Neyse kazandık arkadaşlar. Kazandık en azından. Şimdi izleyin beni. Baba Pro'yu izleyin arkadaşlar. Baba Pro. Çık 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 çık. Öldürmeyin. Öldürmeyin, ben öldüreceğim. Bakın arkadaşlar. Nerede var? Aha şurada var. Selam. Bana sıkmaya çalışıyordu arkadaşlar. Eğer gördüyseniz. O bizden arkadaşlar. Neyse biz gidelim. Kaç? Onlarda bir kişi kalmış. Ananı burada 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 burada. Sık Allah sık sık. Ya sıkılmıyor. Ya sıkılmıyor. Ya ana of. En azından biz kazandık. Silahım da gitti. Şöyle. Selam arkadaşlar. Dur. Selam arkadaşlar. Alalım biz şunu biz. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Bekleyin. Bekle arkadaşlar. Sen kime sıkıyorsun lan?
Bak, bir kişi kaldı. Çok kolay lan. Ben yakınlardan hiç sıkamıyorum ya. Değil mi lan? Kelleni alırım seni. Ya ben niye burada doğuyorum ya? Allah'ım ya Rabbi. Ya bizden sanki birisi gidiyor 6 kişi. Silahımı yenilerken sıktım. Şimdi orada biri var, gördüm. Oha, onu nasıl öldürdünüz ya? Tövbe tövbe. Orada gördüm gördüm, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Ananı öleceğim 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 öleceğim. Ya abi ya. Ama yine de iyi arkadaşlar. 20. 20 kişi öldürmüşüm. Bayağı iyi, bayağı. 3 defa da ölmüşüm. Oğlum yerde silah var lan. Ben bunu alayım, ben bunu sıkarım. Bu nasıl lan acaba? Oğlum bir çık ya. Abi bok gibi. En iyisi ben alayım. Bir saniye. Of of, çok iyi vurdum. 507 can götürdü. Zaten 100 can var. 400 can da gitti. Amanın sen ben misin? Sen ben misin? Ha, sen ben. Oğlum bura onların ya, sen kime sıkıyorsun ya? Abi bizde zaten bot var. Keşke bot olmasa abi. Ben hariç herkes bot. Tabi NPC. Ben niye oraya bakıyorum ya? Sen kime sıkıyorsun lan? Zaten canım da azmış. 50 götürdüm. Normalde iki atışta ölecekti. O bizim değildi, gördüm. Selam. <laughs> İşte bu. <coughs> Hem hastayım hem de oynuyorum. Şaka. Gördüm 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 gördüm.
Ya abi. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Berabere bitti. Arkadaşlar şunların killlerine bak. 12 kill. Oha lan, onlarda mıydı? Bu Bear. Oha, Bear ne kadar kişi öldürmüş. Abi bot dedi. Herkesi öldürüyorlar. Ya oğlum size hayırdır lan. Öleceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.